Arkadaşlar kanalıma videomu.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
İkinci o koncalı
Öncelikle buradan Derin Derin'in sınıf arkadaşı, en sevdiği arkadaşı Lale'ye buradan kocaman kucak dolusu öpücükler yolluyoruz.
la laleye öpücükler gönderir. Evet.
Lale'cim seni çok seviyoruz tatlım.
Evet. Hem
Sallama yatağı lütfen Derincim.
tamam. Hem sen her gün beni çok seviyorsun. Ben de seni seviyorum.
İyi o zaman, tamam.
Şimdi başlıyoruz.
Şimdi Lale sana söyledi mi ki ben seni çok seviyorum diye o kadar emin konuşuyorsun kendinden.
İlk önce bundan.
Şimdi Derin size tokalarını göstermek istiyormuş arkadaşlar.
Evet. Bu kırmızı yeşil arkadaşlar.
Bu, bu çilek tokamız böyle.
Evet.
Şöyle açılıyor arkadaşlar.
Göstereyim hemen.
Evet, tamam anneciğim, gördüler. Bu Derin'in tacı.
Bu da İsterseniz gösterebilirim.
Tamam, hepsini gösterme.
İsterseniz göster bulurum.
Bu prenses tacı yine.
Evet. Bakın pamuğu çıktı. Göreceksiniz.
Evet.
Bakın böyle.
Tamam. Bu
Bu da evde temizlik yapma tacı galiba.
<laughs> yok artık.
<laughs> Evde bunları gençler böyle alıyorlar, takıyorlar ki yüzüne gelmesin, tut tut temizlik yapıyorlar.
Temizlik yapıyorlar öyle mi? İyi bakalım.
Bu da bandana. Bandaniş. Bak.
Şöyle gösterelim. Şöyle bir.
Bakın renk de değiştiriyor.
Şöyle bandana. Tamam. Şöyle bir dondurma tokası var Derin'in. Yine arkası böyle kıskaçlı.
Evet, bunun da arkası kıskaçlı ve elsalı.
Bu Elsa. O kadar güzel tokaları var ki tabii Derin hiçbirini takıyor mu?
Kar.
Takmıyor. İki dakika takıyor, çıkarıyor.
Kıyamıyorum.
He, kıyamıyor. Genelde şu şekilde alıyoruz ki rahat tutsunlar diye.
Bakın küçük tokalarım var böyle.
Tamam. Tamam anneciğim. Şöyle var. Yine arkası aynı şekilde.
Bunun da aynısı.
Şöyle var. Yine arkası aynı şekilde. Bizim bütün tokalarımızın arkası aynıymış.
Bakın bilekliğim var.
Bakın şöyle pomponu var.
Hemen gösterebilir miyim?
Evet, lütfen gösterebilirsin. Bu arada benim yansımam da gözüküyor. <laughs> Tamam.
Ama güzel.
Şöyle bir tacı var.
Hemen göstereyim.
Bu dedesinin yazısı. Hı, evet. Şöyle bir tokası var. Yine arkası aynı kıskançlı.
Arkadaşlar bu kırıldı ama.
Bu kırıldı. Bunu Hatem teyzesi vermişti Derin'e. Ama arkası çok çabuk kırıldı. Olabilir. Bu da o Elsa'nın diğer teki.
Olabilir ama. Aynen. Bazı tekrar kayboluyor.
Bakın bu da böyle.
Benim. Aa, kırıldı.
Şöyle içinde şeyler. Yok anneciğim, kırılmadı.
Ha, dur. Hemen gösterebilir miyim ben de?
Göster.
Bakın. Şunu böyle takayım.
Evet. Yani şimdi gecenin on ikisinde Derin'le toka gösterisim, gösteresimiz geldi. Konuşamadım da.
Kottas.
Ee, bugün birazcık...
Arkadaşlar bu ne derseniz, bu bebek mi derseniz, bu bebek mi derseniz daha iyi.
Bakın bu bebek toka böyle. Komple böyle bebek ayakları falan var. Bu şekilde toka lastik.
Bu da bu da civciv, yine arkası aynı.
Evet, bu civcivimiz.
Bu Hello Kitty.
Bu Hello Kitty'miz.
Arkadaşlar bu bile.
O çok önemli değil.
Evet.
Şu bilezikler böyle set.
Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle açılıp kapanıyor burada.
Bakın bu böyle.
Bu da açılıp kapanıyor.
Derinin aynası.
Bu da bilezik.
Biz bunları hep, bunları cumartesi pazarından almıştık değil mi Derin bu şeyi?
Evet, böyle bakmam için, yapmam için.
Aynayı.
Bakın ben beyaz çok seviyorum.
Bu derinin kiraz tokası.
Kiraz tokam. Kim bilir öbürünü
Bu da diğer o tokanın teki.
alayım.
Bu böyle bir lastik.
Hayır, bu Barbie'ler.
Lastik işte kızım. Bu kalpli lastik.
Bu da ka kalpli çilekli.
Böyle ikili bunlar tabii.
Ne?
İki kulak yapmak için. Bu böyle bir lastik.
Bu da böyle.
Evet, o da ayrı yine Elsa'lı gördüğünüz gibi. Derin Elsa hastası.
Bu da ben bir de bunu
Bu da böyle. Ha, ben Derin ne fark etmiştim biliyor musun?
ne?
Ee, bu uzaktan eğitime başladığınız ilk gün. Hatırlıyor musun? Gülzar teyze vefat etmişti. İlk derse girdiğimiz gün Lale'nin üstünde Elsa'lı bir kıyafet vardı. Hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum. Bence Lale de Elsa'yı çok seviyor.
Ah, Lale.
Bu da böyle civcivli.
Lale bence pembeyi de çok seviyor. Arkadaşlar bunun yıldızı koptu. Yıldızlıydı hatırlıyorum eminim.
Bakın bu mini.
Bu da bu da böyle işte.
Bunlar böyle düz lastikler. Bu da o diğer kelebeğin teki. Bu dondurmanın teki.
Bu da böyle. Babam al.
Bu lastik artık bozulmuş herhalde.
Anne ver onu ya.
Bu Derin hiçbir şeyini atmaz biliyor musunuz arkadaşlar?
Ya.
Bu da böyle yine şöyle takılıyor.
Hiçbir şey atmam.
Şöyle bir şey.
Bunu sakın atmayacağım.
Böyle. Bunlar bakın böyle şekerlemeler.
Böyle.
Bakın bu böyle bir tane yine.
Arkadaşlar.
Bu da böyle.
Bu da böyle bunun tokası.
Bakın bu derinin yüzüğü.
Hemen gösterebilir miyim?
Şöyle küçük tokaları da var. Bu da böyle yeşil. Bunun tekini göremedim ben uzun zamandır. Evet, derinin yüzüğü.
Anne onun tekini mi?
Yok, onun teki değil. Aa, evet evet onun tekiymiş Derin. Bakın bu da çıkarırsın anneciğim.
İyi. Çıkaramıyorum.
Bu da böyle dondurmanın teki.
Arkadaşlar bakın bir de burada ne var?
Vagon değil bakın.
Bakın arkadaşlar bir de böyle baykuşlu var.
Evet anneciğim.
Şimdi hemen göstereyim.
Bir de bakın bunlar böyle.
Böyle elime çok değil.
Aa, evet baykuşlusu da var. Bunları ben almıştım değil mi anneciğim?
Evet hatırlıyorum. Sen almıştın. Bana ilk sürprizinde.
Böyle.
Bence bunları diyorum ki düzenlice yerleştirelim. Yerleştirelim.
Derincim biz bunları tamam düzenlice yerleştirelim de sana kaç saat dayanır ki?
İki saat.
<laughs> Bence de iki saat dayanır.
<laughs> Çünkü birazdan herhalde bunları toplayıp çekmeyeceğim uğraşacağım.
Evet, oraya koyduğun zaman haliyle dağılacaklar yine.
Dağılacaklar. Ama çok dikkatli olacağım. Bakın bir de bunu göstermemiş.
<clears throat> O ne kızım?
Böyle. Kiraz.
Ha, yok onu gösterdim ya ben. Bu da bunun teki.
Bakın böyle yürüyor.
Bakın bu bunun. Bunlar bunun. Bunlar bunun. Bayağı tekli ol-, şey birleşik olanlar var. Şu da şununla birleşik mesela.
Bunu çöpe atalım mı?
At bebeğim, ne yapacaksın ki onu?
Hatıra olarak kalsın.
Ben diyorum size Derin hiçbir şeyini atamaz diye.
Anne dur dur dur. Hani öyle yapma onları.
Anneciğim bunlar büyük olanlar, küçük olanları düzgün dizdim zaten ben.
Bakın. Bunlar da vesaire şeyler. Arkadaşlar bir de
Böyle bir ayakkabı kutusuna koyduk biz onları. Burada da tabii Derin'in olmazsa olmazı uykularında bile yanından ayırmadı. Evet. <clears throat> Şimdi başlayalım.
neye başlayacağız?
Çık bakalım.
Çıktım. <laughs> Yine.
Çık oradan. Evet arkadaşlar.
Hadi pamuk da çıktı da. Merhaba.
Evet, evet.
Ben altını bulayım.
Altı da burada. Zıpla bakalım Derin Hanım oraya. Evet. Evet arkadaşlar. Tabii ki Derin yine buraları böyle dağıtmış. Topu burada. Derin'in beşiği burada. Bunları bu sene annemler Erzincan'dan getirdi.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Hayır, sakın çıplak yere basma Derincim.
Arkadaşlar bakacağım ama bir şey göstereceğim. Arkadaşlar fark ettiyseniz bu top yamuk yürüyor. Şimdi hemen gösteriyorum size. Anne şimdi önüme geç. Geç önüme. Geç. Geç şöyle.
Tamam.
Aferin.
Tam aksine düz gitti bu sefer Derin.
Yo.
He, yamuldu yine.
Yamuk.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Dur.
Kendinize çok iyi bakın.
Şunu çıkarım.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun. Ay.
Dileriz her şey gönlünüzce olur. Görüşmek dileğiyle.
Ah, anne ayaklarımı göstereyim.
Anneciğim tamam, hadi hadi.
Bay bay. Dede buyurun.